Esselamu Aleyküm kıymetli dostlar. Bütün esenlikler ve güzellikler üzerinize olsun. Bir tek fiili cezmeden edatları gördük, harfleri gördük. Şimdi iki muzare fiili cezmedenleri göreceğiz. Vel hamisetü, beşincisi, ilk dört tane söyleydi. Şimdi beşincisiye geldik. İn. İn. Bunlara şart ceza da diyoruz. Yani o fiiller birisi şart olacak, birisi ceza olacak. Hani şöyle olursa böyle olur tarzında. İn bir şart edatı zaten. Sesa. Nahvu ne gibi mesela dersin ki in tetüp. Tövbe bakın tanıdık. Tövbe edersen yuğfar bağışlanır. Bakın gafara yağfiru mağfiret buradan geliyor. İstiğfar buradan geliyor. Ama meçhul. Yani meçhul okuyacağız bunu. Yuğfar bağışlanır. Zünubuke senin günahların bağışlanır. Burada fail ne oldu? Sen değil bakın. Senin günahların. Bu naibi fail diyoruz buna. Sözde özne. Eğer tövbe edersen senin günahların bağışlanır. Bakın burada yuğfar bunu cezmetti. Neden? İnden dolayı işte. İn hem şartını cezmediyor hem cezasını, yani onun cevabı olan. Bak sen tövbe edersen şart, yuğfar bağışlanır. O şartın cevabı, cezası, karşılığı. Ceza Arapçada biliyorsunuz karşılık demek. Biz Türkçe'de bunu genelde olumsuz kullanıyoruz ama genelde karşılık. Cezakallahu hayran dersin. Allah sana hayırlı karşılıklar versin. Burada da şart ceza, şart cevap diyelim, karşılığı. Eğer tövbe edersen günahların bağışlanır. Vessadisu altıncısı. Mehme. Mehme işte her ne yaparsan, her ne olursa, her ne kadar. Bu açıdan düşünürsek mesela burayı ne deriz? Nahvu mesela mehme tef'al her ne yaparsan tüs'el minhu ondan sorguya çekilirsin. Hesaba çekilirsin bakın. Se'ele, sa'il dilenci içinde kullanıyoruz. Mes'ul bakın sorumluluk. Mensubiyeti olmayanın mesuliyeti, mesuliyeti olmayan da şahsiyeti olmaz diyor İhsan Fazlıoğlu hocamız. Se'ele yes'elü bakın. Sordu, istedi. İkisi aynı manada neden? Çünkü siz bir soru sorduğunuz zaman aslında cevap istersiniz. Onunla bağlantısı var. Evet. Mehme tef'al bakın ikisini de cezmetti. Tüs'el her ne yaparsan ondan sorumlu olursun. Ondan sorguya çekilirsin. Ve'sâbi'atu yedincisi me. Bakın bu da me. Nahvu ne gibi mesela dersin ki me tef'al min hayrin. Hayır olarak ne yaparsan. Şu me ellezi manasını oluyor. Yani ism mevsul gibi. Bu me min kalıbı birlikte gelir. Hani me tef'al ne yaparsan o yaptığın şey ne? Bu açıklıyor. Ne yapmış bu kişi? Hayır işlemiş. Her ne hayır işlersen tecidhu onu bulursun. Bakın. Tef'al, tecid bakın cezme diyor. İşte bunu yapan ne? Me. Me tef'al min hayrin. Her ne hayır işlersen tecidhu bu da şart, şimdi cevabı geldi. Tecidhu onu bulursun. İndallahi Teala. Yüce Allah'ın katında onu bulursun.
Her ne yaparsan Yüce Allah'ın katında onu bulursunuz. Bu me'min kalıbını unutmayalım. M gelir bu şekilde. Sonra min gelir. O M kapalı oluyor. Hani ne yaparsan, ne yaptık bilmiyoruz. Min açıklıyor şimdi o. Ne yapmışsın? Hayrin. Hayırlı bir şey yapmışsın ha. Onu açıklaması. Ve sâminetu sekizincisi men. Nahvu ne gibi mesela dersin ki men ya'mel, her kim amel ederse, bakın men o kişi ki ya'mel amel ediyor. Nasıl amel ediyor ama? Amelen salihan, salih amel ediyor. Her kim salih amel ederse yekun olur. Ne olur? Naciyen, kurtuluş, kurtulmuş olur. Naci, kurtulan kişi. Her kim salih amel işlerse, salih bir amel, bakın amelen salihan, kurtulmuş olur. Kurtulan bir insan olur. Bu da ne oldu? Men burada fiili muzarın bir tanesini cezmettiği gibi ikincisini de cezmetti. Hem şartını cezmediyor hem cevabını, cezasını. Ve tasi'atu dokuzuncusu eyne, bakın. Eyne nahvu ne gibi mesela dersin ki eyne tekun, nerede olursan ol. Eyne tekun, nerede olursan ol. Yudrik, bakın tekun yudrik, İdrak eder, yakalar, ke seni. Ne yakalar? El mevtu, ölüm. Bu da fail oldu. Fiil, fail, bu mef'ul oldu. Mef'ul öne geçti, tekaddüm etti. Nerede olursan ol, ölüm seni yakalar. Eynema tekun yudrikumul mevtu. Nerede olursanız olun, ölüm sizi yakalar. Ayette de bu şekilde geçiyor zaten. Demek ki eyne de ne yaparmış? İki tane fiil muzariyi cezmedermiş. Vel aşiratu onuncusu mete. Bakın mete. Nahvu ne gibi mesela? Mete tahsud. Her ne zaman haset edersen. Her ne zaman. Her nerede. Yani zaman mekan tabi birbiriyle iç içe geçmiş durumda. Burası mekan mı? Burası zaman mı? Bir iş yapıyorsunuz mesela. O mecliste, o meclis, mekan ve zaman hepsi birbirine iç içe oluyor. Zaten bu zamanla mekan kavramları bile tam olarak açıklanabilmiş şeyler değil. Meta tahsud. Hasede yahsudu bakın. Her ne zaman haset edersen tehlik. Helak olursun. O yüzden haset etme. Çünkü hasetçinin gözünü hiçbir şey doyurmaz. O yüzden ve min şerri hasidin izâ haset. Haset ettiğinde hasedin şerrinden Allah'a sığınırız biz. Çok tehlikelidir. Doymaz bunun gözü. Kıskançlık değil, kıskançlık. Bir ah benim de olsun filan dersiniz. Veya gıpta edersiniz. Keşke ben de onun gibi olsam, iyi şeyler yapsam, bilgili olsam, zengin olsam, hayır yapsam filan diye. Bu haset bende olmasın, onda hiç olmasın. Yani bende olup olmadığının hiçbir önemi yok. Yeter ki onda olmasın. Bu hasetçi kişi gerekirse kendi zarar görür. Karşı taraf zarar görsün diye. O kadar hasetçi. Kralın biri böyle bir hasetçiyi çağırıyor. Haset ettiği kişiden onu kurtarmak için. Ne dilersen diyor, ona diyor iki katını vereceğim. Şimdi o bir şey bir çuval altın istese o iki çuval olacak ya. Bir türlü isteyemiyor hasedinden. En son diyor ki benim bir gözümü oyun. Niye onun iki gözünü oysunlar diye. İşte hasetçi böyledir. Karşıdaki zarar görsün de ne olursa olsun yani onun için. Kendi o işte helak bile olur. O yüzden bakın zaten meta tahsud, her ne zaman haset edersen Helak olursun diyor. Tehlik yine cezmediyor. Peygamberimiz de haset diyor. Ateşin odunu yediği gibi insan iyiliklerini yer bitirir. Mahvolursun. Vel hadiyete aşara. Şimdi 11.deyiz. Enne. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Enne leki hâzâ. Bunu nereden buldun diyor Meryem annemize. Değil mi Zekeriya aleyhisselam? Yanında yemekler görüyor. Şaşırıyor tabi. Bu yemekleri kim getirmiş olabilir diyor. Enne leki hâzâ. Bunları nereden buldun? Tabi o da diyor ki Rabbim yani Rabbimden geliyor. Nahvu ne gibi mesela dersin ki enne tüznib. Yani her ne zaman günah işlersen, her nerede günah işlersen artık hepsi olur. Her ne günah işlersen işle, ya'lem bilir ke seni Allahu Teala. Yüce Allah seni biliyor. Her nerede günah işlersen işle, her ne günah işlersen işle, her nasıl, o da var yani, her nasıl, her hangi, nasıl bir şekilde günah işlersen işle, Yüce Allah seni bilir. Seni de yapıp ettiklerini de görmektedir. O yüzden bir günah işledin mi mutlaka arkasından tövbe et ve iyi bir şey yap ki o işlemiş olduğun günahı bağışlasın, silsin, atsın. Ve sâniyete aşara. Şimdi 12.deyiz. O da eyyü. Bakın eyyü hangi değil mi? Eyyü şeyin. Hangi şeyden dolayı? Nahvu ne gibi mesela dersin ki eyyü alimin yetekebber. Bakın eyyü alimin hangi alim? Bu da nekra gelmiş. Nekradan sonra gelen onun sıfatı oluyor. Eyyü alimin yetekebber. Kibirleniyor. Tekebbür. Kendini büyük gösteriyor. Tefaul babından zorlama var burada. Büyük değil, büyükmüş gibi yapıyor. Kibirleniyor. Çünkü büyüklük sadece Allah'a hastır. Geri kalan herkeste tevazu olması lazım. Eyyü alimin yetekebber. Hangi alim kibirlenirse, kendini büyük görürse o zaman ne olur? Yagzibullahu Teala. Gazaba yagzibu. Bakın. Yagzib gazap eder. Hü ona. Kim? Allahu Teala. Fiil, fail, mef'ul. Yüceler yücesi Allah ona gazap eder. Hangi alim kibirlenirse, kendini büyük görürse, üstün görürse Yüce Allah ona gazap eder. Bakın ne yaptı Eyyü? Hem yetekebber hem de bu da yagzib, ikisini de cezmetti. Bu herhalde İbn Kemal için anlatılıyordu. Çok övünüyormuş ilmiyle. Bir gün öğrencinin birisi bir tahtaya bir nokta koyuyor. Diyor ki, daha doğrusu onu soruyor. Diyor ki hocam Yüce Allah'ın ilmi ne kadar? Okyanus tabii, hiç bilemeyiz yani büyüklüğünü. Sahili olmayan okyanus diyoruz böyle. Peki sizin ilminiz burada ne kadar? İşte Yüce Allah'ın yeryüzüne gönderdiği ilim ne kadar? Bir nokta koyuyor. Peki diyor sizin ilminiz burada ne kadar? Yani bu nokta kadar ilim var. Bunda ne kadar ilmin olacak? Bütün kainatın ilmini toplasan. O yüzden kibirlenmemek lazım. İlim tam tersine tevazuya sevk ediyorsa bir işe yarar. Ameli arttırıyorsa bir işe yarar. Yoksa kitap yüklü eşek olur. Kur'an-ı Kerim'de ifadesiyle مَسَلُ الَّذ۪ينَ حُمِلُوا التَّوْرَاةَ ثُمَّ لَمْ يَحْمِلُوا كَمَثَلِ الْحِمَارِ. Kitap yüklü eşekler gibi diyor. وَالثَّالِثَةَ عَشَرَ. Şimdi 13.deyiz. Haysuma. Bu da her nerede. Haysuma kunt deriz mesela. Her nerede olursan, her ne zamanda olursan ol. Nahvu ne gibi mesela dersin ki haysuma yef'al. Haysuma yef'al. Her ne olursa.
Tabii ki bu yanlış. Haysu ma tef'al olacak. Haysu ma tef'al, her nerede ne yaparsan yap. Yani her nerede yaparsan, her ne zamanda yaparsan yap o şeyi. Zamir oluyor artık bunlar. Zarf oluyor yani. Şurada, burada, her nerede. Tef'al, bir şey yaparsan yap. Yukteb yazılır. Yine meçhul oldu bu. Fi'luke, senin fiilin yazılır. Dolayısıyla bu tef'al olması lazım. Yanlış yazılmış. Haysu ma tef'al, her nerede ne yaparsan yap. Yukteb fi'luke, senin fiilin mutlaka yazılır. Çünkü melekler sağında solunda yazmaya devam ediyorlar. Ve rabi'ate aşara, 14.sü İzme, izme'deyiz. Bu iz hatırlarsanız iz, o vakit, o zaman. İz diye geçer zaten. İzme tetüp. Tövbe ettiğin zaman, tövbe ettiğinde, hangi zamanda tövbe edersen et, tukbel, kabul edilir, kabul olunur. Tevbetuke, senin tövben kabul olunur. Bu da izafet bakın. İzme tetüp, her ne zaman tövbe edersen et, tukbel tevbetuk, senin tövben kabul olunur. Tövbe kapısı açık tabi, ölmeden önce yani. Ölüm anında olmuyor. Vel hamisete aşara, 15.si de izâmâ, olduğunda, olursa, şu zamanda. İzâmâ ta'mel bakın. İzâmâ ta'mel, amel ettiğinde, amel ettiğin zaman, bi ilmike, ilminle, ilminle amel ettiğin zaman ne olur? Tekün, sen olursun. Hayran nasi, insanların en hayırlısı olursun. Biz de burada ne işliyoruz? İki fiil muzari cezmeden edatlar. İzâmâ, bakın bu işe yarıyor. İzmâ bu işe yarıyor. Haysumâ, hepsi. Demek ki bu şart oluyor. Bu da cezası oluyor cevabı. İzâ mâ ta'mel bi ilmike, ilminle amel ettiğin zaman, ettiğinde insanların en hayırlısı olsun. Hayır ve şer kelimeleri direkt bu şekilde kullanılıyor. En hayırlı manasında. Hayır ve şer. Yani başına bu ismi tafdillerde olduğu gibi eftalu, ekramu gibi bir tane elif almıyor. Direkt hayra mesela en hayırlısı. Hayran nas, insanların en hayırlısı. Evet, neymiş? Ve hazil ihda aşara, bu 11 tane edat, 15 tane diyor ya, 4 tanesini saydık zaten. 11'ini ayrı saydık. Teczimu, cezmeder. Neyi? Fi'leyni. İki fiili cezmeder. Nasılmış bu iki fiil? Müsemmeyeyni. Müsemmeyeyni. Bunlar isimlendirilirler. Şartan ve cezaen. Bunlar şart ve ceza olarak isimlendirilirler. Şart ve ceza olarak isimlendirilen iki fiili cezmeden 11 tane edatı da işlemiş olduk. Evet, şimdilik bu kadar yetsin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın.